Nihale vallahi kuru kuru yiyorsun ya. Benim boğazımdan geçmiyor kahvaltı bak. Sana bu sefer gazetenin arasına helva koydum. Bir nevi kağıt helva. Al böyle ye kız, daha güzel olur.
Tam bir hayvansın biliyorsun değil mi Kubat?
He, bazen bunu fark ediyorum.
Bari sadece ilgili haberi yedirseydin bana gerizekalı öküz.
Kız ağzında ekonomi haberi varken konuşma. Söylediğinden hiçbir şey anlamıyorum. Bak var ya bir tane çakarım spor sayfasından birlikte dişlerine dökerim ha.
Çocukken sana çok çakmışlar galiba. Böyle diş yutturmayı dökmeyi çok iyi biliyorsun sanırım.
Ya sen lafı niye döndürüp dolaştırıp benim çocukluğuma getiriyorsun ya psikopat.
Dur. Şimdi sen beni ezikliyor olmanın tek nedeni çocukken de birileri seni ezikliyor olması. Çok mu dayak yedin lan? Söyle. Bak söyle bak, babanlarla o yüzden mi küssün?
Ya ne o yüzden küsüm be? Konuşmuyoruz hepsi o ya. Görüşmüyoruz kendisiyle.
Aa, peki neden görüşmüyorsunuz kendisiyle?
Ya Almanya'ya gittiler, Almancı oldular diyorum sana. Bu hikayeyi daha kaç kere anlatacağım? Anlattım ya.
E peki anne?
O da aynı şeyin suyu işte. O da gitti babamın peşinden. O da Almancı oldu.
Aa.
Ya sabah sabah benim çocukluğumdan başka konuşacak konu kalmadı mı Nihale ya?
Ay ne yapayım, oyalamaya çalışıyorum yani. Can havli benimkisi de Kubat'ım. Takdir edersin ki gazete bitti. Sanırsam sıra dayağa geldi şimdi yani. Yandım birazcık.
Ha şunu bileydin. En sevdiğimiz yere geldik. Kalk ayakta kapışalım Nihale.
Dur bir şey desem. Şimdi ben kaçsam, sen yakalasan öyle daha zevkli değil mi? Daha atraksiyonlu böyle actionlı olmuyor mu yani?
Ya gerizekalı her seferinde bunu yapıyor ha. Ulan bunu baştan düşüneceğim, baştan kaçacağım. Ben geldikten sonra nereye kaçacağız?
O zaman kaçayım. Ah! Hep yapıyorum ben bu mallığı değil mi?
He vallahi hep yapıyorsun Nihale. Bir türlü akıllanmadı. Şimdi kapat gözünü. Güzel bir yumruk çakacağım.
Allah'ım Allah'ım! Aha! En sevdiğim kapı zili. Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbim. <laughs> Buyurun.
İyi günler hanım kızım.
İyi günler.
Kubat 30 Şubat burada mı oturuyor?
E burada kim geldi diyeyim?
Bendeniz Fuat 30 Şubat. Babasıyım.
Babası mı?
Nihale kim geldi kız?
Baban gelmiş Kubat'ım.
Ya sabah sabah bu nasıl bir mizah anlayışı ya? Gerizekalı kim geldi adam gibi söylesene.
Gerizekalı baban gelmiş.
Doğru söylüyor. Baban geldi. Hıyar ağası. Ne bağırıyorsun kızcağıza?
Ha.
Baba.
Baba, ne oldu? Hiç beklemiyordun galiba. Vefasız Kubat.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Öpeyim. Hoş geldiniz. Buyurun. Allah Allah.
Oo Nusret abi kolay gelsin.
Allah Allah. Allah Allah. Beni adam gibi adam bulmaz ki zaten. Nerede manyak var gelir beni bulur. Beşer. Beşer!
Efendim abi.
Oğlum sen kolonya falan mı içiyorsun lan? Astral seyahatte mi geziyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun oğlum burada?
Abi içim kıyıldı, böyle yatasım geldi.
Yatasın geldi de yani dükkanını niye açmıyorsun kardeşim?
Ben anahtarı evde unuttum abi.
İyi yaptın. Ya ben de olmasa? Al aç.
Eyvallah abi.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım hep akıllı ol.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Mehveş, benim bulmacalarımı çözmüyorsun değil mi?
Yok, ilanlara bakıyorum.
Ölüm ilanlarına mı bakıyorsun? Boş ver be, insan bazen sevdiğini görüyor, çok üzülüyor.
Anneciğim ben sadece iş ilanlarına bakıyorum. Anne, benden son ütücü olur mu?
Mehveş, sen gerçekten mi iş arıyorsun?
Arıyorum vallahi. Yönetici asistanlığı ne demek acaba?
Bana bak, sen kafayı iyice yedin. Yani bu yaştan sonra millete asistanlık mı yapacaksın?
Ne varmış yaşımda?
Kırkından sonra azanı teneşir paklar der büyüklerimiz. <laughs>
Anneciğim bunun azmakla ne ilgisi var? Ya ben de herkes gibi çalışmak istiyorum ya. Evde oturmaktan çok sıkıldım.
Kocana söyledin mi bu parlak fikrini?
Hayır, iş bulunca söyleyeceğim ona.
Abi o ne elindeki?
Kızlardan biri unuttu. Arabada. Bilmiyorum da. Sevgili günlük ne lan? Ne acayip dersler koyuyorlar.
Öyle tabii abi. İletişim manyaklığı diye bir ders var, düşün.
Ha. Bugün okuldan kaçtım, babam az. Bu ne biçim ders oğlum?
Abi ben anlamadım ya. O çocuklara okuldan kaçmayı mı öğretiyorlar ne?
Ne bileyim ben, az kalsın yakalanıyordum. Sonra Meral'le buluşup Kaanlar'daki partiye gittik. Babam beni hasta zannediyordu. Ne oluyor lan burada?
Abi benim anladığım kadarıyla bu bir ders defteri değil.
Ya ne defteri?
Beni güvenlik elemanı yapmazlar herhalde.
Seni güzellik elemanı yaparlar hayatım.
Anneciğim sen geç dalganı geç. Ben yarına kadar iş bulacağım, göreceksin.
Ayol milyonlarca insan yıllardır iş bulamıyor. Sen bir günde mi bulacaksın?
Bulurum. Yani kısmet meselesi bu. Şöyle mağaza müdürlüğü yapsam ne kadar güzel olurdu.
Evet, güzel fikir. Çok mağaza açıldı bu sıralar. Bana da bul istersen bir iş, beraber çalışırız.
Ah, bak anneciğim sana daha güzelini buldum. İnsomniyak ve paranoyak eleman aranıyor. Bak.
<laughs> Ay çok komik.
Aa bak bak bak. Bak burada da ne yazıyor? Gece bekçisi lazımmış fabrikaya. Hani sen uyuyamıyorsun ya.
<laughs> Ay çok komik. Almayayım canım.
Anneciğim ilgilensen iyi olur. Bak yarın işe başlayacağım. Senin burada canın çok sıkılacak.
Tamam hayatım. Sen iş bul. Ben de nerede iş bulursan orada gece bekçiliği yaparım.
Büyük konuşma istersen. Kazara yarın bir iş bulurum, rezil olursun. <laughs> Aa, anne benden şoför olur mu?
Mehveş, sen araba kullanmasını biliyor musun kızım?
E canım çalışarak öğrenilmiyor mu bunu anne?
Doğru diyorsun. Ara bakayım ne diyecekler.
Arıyorum. Ay çok heyecanlı.
Sevgili günlük. Bugün parti harikaydı. Bak hele ya. Oğulcan beni dansa kaldırdı. Çok şeker bir çocuk. Oğulcan kim oğlum?
İşte senin kızla dans etmiş şerefsiz.
Beşer ben katil olurum, katil.
Abi sen olursan ben de olacağım ya. Hele bir ver, ben çok merak ettim bunu. Fakat ben Cenk'ten hoşlanıyorum.
Cenk kim oğlum?
Abi Cenk şey bilmiyorum, senin kızın şeyi işte.
Oku oku, adres var mı adres?
Yok abi, eşkalini yazmış.
O ne demek lan?
Açık kumral, yeşil gözlü, tam hayalimdeki erkek.
Kimin hayalindeki erkek oğlum?
Vallahi benim değil abi.
Baba daha nasılsın?
İyi izledik ya lan. Kaç defa soracaksın bu dangalak soruyu? <laughs> Evin de güzelmiş ha.
He güzel.
Kira mı?
Vallahi ilk yerleştiğimizde kiraydı. Geçen sene satın aldım baba bu evi.
<laughs> İşler iyi galiba.
Çok şükür idare ediyoruz işte baba. Az çok kazanıyoruz. Hangi rüzgar attı seni buraya babacığım?
Karayı!
Ne oldu baba şimdi niye vurdun ki?
<laughs> Şaka yaptım ya şaka. <laughs>
Bayılıyorum senin bu şakalarına.
Çocukların yok mu? Çağır onlara, onlara da bir tokat atayım. <laughs>
Yok baba henüz çocuk yapmadım. Olsa ben döverim zaten. Sen niye geldin? Beni dövmeye mi geldin? Torun dövmeye mi geldin?
Yo yo yo. Hastaneye geldim. Tahlillerim var.
Orada hastane yok muydu baba?
Ne biçim soru bu? Önce insan geçmiş olsun neyin var diye sorar. Öküz.
Öküzlüğüme ver baba. Geçmiş olsun neyin var?
<laughs> Bir şeyim yok canım. Bahaneden annenden kaçtım biraz. Kafamı dinlemek için.
İyi ettin iyi.
Ay vallahi ne iyi etmişsiniz Fuat amcacığım yani. Hoş geldiniz.
Almayayım almayayım. Ya demek bu salakla evlendin ha?
Ha?
He baba ne yapacaksın? Gücüm buna yetti.
Sana söylemedim salak. Kızım bu angutla sen niye evlendin? Yazık günah değil mi sana?
Ay ne yapacaksın işte, güzelliğim anca buna yetti. <laughs>
Komik kız görüyor musun? Gülsene lan. Deme gül. <laughs>
Ay Allah'ım Allah'ım ya. Fuat amcacığım, Almanyalar nasıl inşallah?
Ne Almanya'sı?
Hey! Hitler Almanyası! Duvarların üstünde Berlin'de oturmuyor musunuz siz?
Sen öyle dedin lan.
Yok baba ben Alanya dedim. Bu gerizekalı Almanya anlamış.
Konuşma lan. Daha kim bilir ne abuk subuk şeyler anlattın ailemizle ilgili.
Yok baba ne anlatacağım ben ya? Ben ona normal şeyler anlatıyorum. Bu salak kafa basmıyor.
Aa utanma ayol, ayıp. Vallahi Fuat amcacığım 7/24 sizden bahsediyor vallahi sabaha kadar bu sayko.
Ya öyle mi?
Vallahi yok babamı şöyle özledim, yok babamı şöyle severim. Hep sizden bahsediyor yani.
Lan, hakikaten babanı özledin mi?
Baba özlenmez mi? Çok özledim babacığım.
Ulan ben de seni çok özledim lan. Gel bakalım gel.